Yok.
Dön geri. Yukarı baktın mı?
Bakmadım.
Beyler.
Ha.
Çık yukarı.
Aga burası derin mi? Vallahi hiçbir sik gözükmüyor.
Efendim. Oğlum buraya gelin. Buraya bak. Burada kapı var iki tane.
Beyler! Selamünaleyküm.
<laughs> Beyler.
<laughs> Hangi salak düştüyse.
Aga.
Nasıl oldu?
Ben
<laughs> Ya temiz salak. Aga ben tahmin ediyordum or- oranın derin olduğunu da dedim hatta da.
Allah kahretsin seni ya.
sikeyim.
Tamam.
Lan. <laughs>
Konsey toplandı.
Ben dönerim aga.
Lan kapıyı kapat. <laughs>
Oo, oo beyler. Büyük acemilik. <laughs> Büyük acemilik. Ben gidiyorum o zaman.
Ya çok komik ya.
<laughs> Hepiniz verdiniz lan. <laughs> Sikeyim. Tiplere bak. Oğlum hepiniz aşağı mı düştünüz? Amına koyayım.
Beyler hiçbir şey olmamış gibi. Bizi yaratık yedi tamam mı?
Olsun yüz on altı toparlarım.
Bir tane yaratık geldi yedi.
O yaratık neydi aga?
Hadi yaratık yedi yaratık.
Evet, yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Eşekler.
Hadi lan.
<clears throat>
Aga o yaratık ne öyle?
Oğlum Ahmet Aga.
Aga o kocaman yaratıktı
Harbi o nasıl bir yaratık
Yaratık vardı,
ya.
ya?
Ne geldi?
kocamandı.
Koşa koşa geliyor bir de.
Aynen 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 aga.
Nereden ben görmedim.
Of.
İndiriyorum gemiyi.
Dur oğlum dur amına koyayım ya.
<laughs> Ahmet kocamandı vallahi ya.
Aga gördüm gördüm. Aga yine aynı yere gidebiliriz.